Parasal yanı izafi. İstediğiniz gibi parasal yanıyla oynayabiliyorsunuz para otoritesi olarak. Çok çeşitli enstrümanları kullanıyorsunuz. Ve sonuçta Türkiye'de piyasalar dediğiniz zaman akla emek piyasası gelmiyor.
Evet. Gelmiyor. Evet hocam.
Emek piyasası boş ver onlar ya, emekçi onlar ne olacak ya? Diyor. Çiftçi gelmiyor. Esnaf gelmiyor. Sanayici gelmiyor. Hakiki ihracatçı gelmiyor. Ne akla geliyor piyasalar deyince üç kağıt ekonomisi.
Döviz, faiz, borsa.
Üç kağıt ekonomisi geliyor. Üç kağıt ekonomisi. Üç tane kağıt işte. Döviz, faiz, borsa. Ve Türkiye üç kağıt ekonomisine teslim olmuş vaziyette. Esas işin özü burada. Üç kağıt ekonomisi de zaman zaman doları düşürür, faizi yükseltir, borsayı arttırır, faizi düşürür. Ve bu şekilde hep o kazanır. Ve biz yabancı yatırımcıya üç kağıt ekonomisini pazarlıyoruz.
Evet.
Üç kağıt ekonomisine gel kardeşim. Ha, gel bak burada çok kazanırsın.
Geliyordur hocam.
Geliyor. Diyoruz ki biz her ne kadar dünyada böyle sıralamaya dahi girmeyen bir ülkeysek de biz dünyada en çok kazandıran 5. borsayız. %42. Allah yeme de yanında yat. %42. Geçen yıl kazandırdığı para %42.
Müthiş. Olağanüstü.
Ha olağanüstü. Ha bu neye benziyor? Eşantiyon. Çünkü diyoruz ki bak dünyada faiz %5, bizde %22. Gel. Adam dünyada başka pazarlara gitse %5'te %6 ile falan yatıracak yani. Türk pazarına geliyor. Üç kağıt ekonomisine. Üç kağıt ekonomisi ver diyor %22'ni.
Evet.
O zaman bir başka olgu daha karşımıza çıkıyor. Dünyada bir durgunluk yaşanıyor. Reel ekonomide de onlarda bazı durgunluklar var. Ve bu yeni bir durgunluk değil. Yani 99'dan bu yana, hatta 98'den bu yana bir durgunluk yaşanıyor. Ama adamların sermayesi var. Teknolojik güçleri var. Finansal güçleri var. Fazla üretiyorlar. Ürettikleri fazlayı ne yapsınlar? Atmak mı iyi? Satmak mı iyi? En iyisi satmak. Satmak için de Türk tüketicisine ithal mallarının ucuza gitmesi lazım. İthal mallarının ucuza gitmesi için de kurların düşük olması lazım. Adam atacağı malı bir güzel sana satıyor. Hele bir de vadeli diyorsan yeme de yanında ya. Türkiye'de en büyük süpermarket zincirinin satışlarının yani cirosunun %70'i ithal mal. Ha şimdi biz hangi piyasalardan bahsediyoruz?
Üretimde de öyle değil mi hocam?
Efendim, tabii bakın şimdi kuru fasulyeden elmaya, armuta, pamuğa, muza kadar, her buğdaya kadar her şey ithal.
Üretimde de ciddi miktarda bir ithal payı var. Pamuğa, buğdaya kadar.
Şekere.
Her şey ithal yani.
Sanayi üretimindeki ara malları öyle.
Aramalları öyle. Zaten bu o da komedi. Efendim işte ithalatımız 100, 130, 140, 150 milyar dolarmış. İşte ihracatımız da 100 milyar dolarmış. İhracat rekorları kırıyormuşuz falan. Ya kardeşim, ihracat gelirdir, ithalat giderdir. 160 milyar dolar ithalatın var, yani masrafın var. 100 milyar dolar da ihracatın var. Gelir, aradaki fark da 60 milyar zarardasın. Şimdi o 60 milyar zararı ne yapman lazım? Fonlaman lazım.
Evet.
Onun için de borsadan %42 vereceksin. %22 faiz vereceksin. Bir de bu doların kafasını kaldırmasını engellemek için yüksek döviz rezervleri tutacaksın.
Evet.
%22 ile 440 milyar dolar civarında bir borç almışız yıllık iç ve dış.
Müthiş bir rakam. Evet.
Ve bunun 100 milyar dolarlık kısmını yaklaşık, bazen 70 oluyor, bazen 80 oluyor duruma göre. Şimdi biraz düştü, 72 milyar civarında. %5 ile satıyoruz yabancı bankalara. Döviz rezervi namı altında onları da tutuyoruz.
%22 ile alıp %5 ile satıyoruz.
%22 ile alıp %5.22 ile satıyoruz. Oh!
Bundan büyük yolsuzluk olur mu?
Bundan büyük yolsuzluk olamaz. Yolsuzluk kelimesi de çok hafif kalır burada. Çünkü bir ülkenin döviz rezervlerinin yüksekliği o ülkenin borçlu ülkelerde o ülkenin itibarını değil itibarsızlığını gösterir.
Evet.
Şimdi biz sıcak paraya diyoruz ki deve kapıda sandık sırtta, bak 70 milyar dolar duruyor. İstediğin zaman alıp gidersin. Ama bunun maliyetini kim çekiyor? Türk insanı, Türk milleti çekiyor. Bu milletin cebinden alınıp dışarıya aktarılan bir paradır. Ve döviz rezervlerinin yüksekliği Türkiye'nin itibarını değil itibarsızlığını gösterir. Eskiden batan bankerler vardı bu 80'li yıllarda. Batan bankerler de masanın üstüne böyle demet demet paraları yığarlardı. Gel bak ne çok paramız var diye millete goy goy yapardı. Ya kardeşim bu para senin paran mı? Yok. Bizimki de ona benziyor şimdi.
Evet.
Ne çok döviz rezervimiz var. Aman döviz rezervlerimiz azalmasın. Peki bu döviz rezervlerinin maliyeti kaç sana? Ne? Bu döviz rezervlerine sen %22 faiz ödüyorsun.
Olan, evet, evet.
Ondan sonra da %5'le de o yabancı bankalara yatırıyorsun.
Nereden geliyor hocam bu ya? Bu faizi nasıl ödüyoruz?
İşte o faizde bak borsadan ödüyoruz.
Kaynaklarımızla ödüyoruz.
Borsadan ödüyoruz. Borsanın zaten %70'inden fazlası yabancı.
Yabancılar.
Bankaları yabancılaştırıyoruz. Çünkü bu bankaların yabancılaştırılması da Osmanlı dönemindeki Düyunu Umumiye İdaresi'nin çeşitlendirilmesi. O zaman tek bir idare vardı. Şimdi <laughs> çok yabancı banka var, geliyorlar. Aman paralar ne oldu? Deve oluyor mu olmuyor mu diye ona bakıyorlar. İşte piyasalar dediğiniz zaman benim tüylerim diken diken oluyor. Üçkağıt ekonomisinin piyasalarını yalancı şahit olarak kullanıyoruz. Borsa 10 numara gidiyor, yalancı şahit. Borsadaki şirketler, hisse senetleri işlem gören şirketlerin büyük bir kısmı sanayici ünvanı var ama sanayici manaycı değil. Çünkü toplam gelirlerinin %80'ine yakını faiz yedir.
Müthiş.
Yani sanayici manayicidir. Hani bu var ya meşhur sanayici iş adamı derneği, cartçut filan, Türkiye'nin büyükleri büyükleri filan.
Para satıyor. Evet, evet.
Bakıyorsun bilançolarına, gelir tablolarına.
Para satıyorlar.
Tamam, sanayici filan değil. Bu sefer gerçek sanayici, yani makine sesine aşık, işçi çalıştırmaya aşık, Türk insanlar helalinden iş bulmaya aşık insanlara hakaret ediyorsun. Bunlar sanayici ise bu makine sesine gönül vermiş adamlar sanayici değil.
Evet, evet. Hocam tam bu noktada bir
Ve işte bu üçkağıt ekonomisinin yalancı şahidi. Yani borsadaki şirketler yalancı şahit. Başka üçkağıt ekonomisinin yalancı şahidi o kadar çok ki.
ne diyor?
Döviz.
Döviz.
Adamın cebinde şey yok. Garibimin cebinde döviz yok, bilmem ne yok. Türk büyükleri diyor ki oğlum diyor bak biz diyor doların hakkından geldik diyor. Dolar yükselmiyor. Oo diyor ki ya koskoca Türk büyüğü yalan mı söylüyor? Bak doları düşürdü. Ya kardeşim dolardaki her düşme senin işsiz kalmana, gelir dağılımında adaletin bozulmasına, ailende huzurun kaçmasına, aile boyu borç yükü altında olduğu için aile ilişkilerinin kredi kartları vesairedeki kefaretler dolayısıyla aile ilişkilerinin bozulmasına sebep oluyor. Faizin hakkından gelmiş, faizler düşmüş. Allah Allah, nerede düşmüş faizler ya?
Dünyanın en yüksek faizi.
Ha bak şimdi eskiden enflasyon diyelim ki %150 idi. Faiz de %100'dü. Yüzde kaçı? 1,5'u.
Reel faiz.
Evet, 1,5'u. Şimdi enflasyon efendim işte %5'miş, %10'muş filan falan. Hadi diyelim ki o da yalan da yalancı şahit ama onu doğru kabul edelim. Peki faiz %22. Birisi %10, ya iki katı.
İki katı.
O zaman rakamların konuştuğu yerde herkesin susması lazım. Ama bunları reklam vasıtası olarak kullanıp bir de işte efendim faizin hakkından gelmiş bu hükümet. Borsayı kudurtuyor bu hükümet.
Buyurun.
Dövizin de kafasına kafasına basıyor bu hükümet. Dolayısıyla bu hükümet başarılıdır diye nutuk atan, eskiden akıllı gördüğümüz, akıllı bildiğimiz, çok yakında tanıdığımız insanlar bir bakıyorsun. Diyor ki iki tane Tayyip var. Birisi işte enflasyonu düşüren Tayyip. Bir tanesi bilmem işte faizi düşüren Tayyip. Bilmem işte. Bir de milli geliri arttıran Tayyip var şimdi. Al başına iş bir gün.
Evet.
<laughs> Evet yani onun için üç kağıt ekonomisinin piyasalarını değil.
Onun nasıl arttığını da konuşacağız. Evet. Birazdan konuşacağız.
Bugün kaç kişiye iş buldu? Kaç kişi işsiz kaldı? Bugün kaç iş yeri açıldı? Kaç iş yeri kapandı? Bugün kaç kişinin evine haciz gitti? Esas bunlar.
Çok doğru. Evet.
Bu somut göstergelerle soyut göstergeleri mukayese etmek kadar cehalet yoktur.
Evet. Hocam çok teşekkürler. Bu noktada Sayın Civelek, hocamın anlattıklarından yola çıkarak şunu sormak istiyorum. Bu bir tercih meselesidir, öyle değil mi? Ekonomi yönetimleri için. Yani reel üretimden, reel ekonomiden mi yana olacaksınız? Yani üretimden yana mı olacaksınız hocamızın altını çizdiği için? Yoksa piyasalardan yana mı olacaksınız? Döviz, faiz, borsa üçgeninden mi yana olacaksınız diye.
Üç kağıt ekonomisinin piyasaları.
Hükümetin ekonomi politikalarına baktığımızda sürekli bir piyasayla yatıp kalkma durumunu görüyoruz. Sayın Başbakan'ın açıklamalarında hep piyasaları örnek gösteren ya da hedef gösteren açıklamalar olduğunu görüyoruz. Ancak bu piyasalardaki dalgalanma, oynama sokaktaki adama ne getiriyor, ne götürüyor? Yani bunun altını çizmek lazım. Hocam dedi ki döviz düştü diyor, işte sokaktaki insan seviniyor. Ne güzel döviz ucuz, dolar ucuz diye seviniyor. Oysa bu sana işsizlik olarak geri dönüyor diyor. Çok önemli bir tespit. Yani Türkiye'de elbette bir takım çıkar çevreleri var doğal olarak. Yoksullarla, geniş halk kesimleriyle Türkiye oligarşisinin çıkarlarının örtüşmesi mümkün müdür böyle bir atmosferde? Ama şu anda öyle görünüyor. Yani herkes aynı şeyi söylüyor.
Hayır.